Bitto, ne diyorsun sen? Ben senin kardeşinim. Birlikte bir ömür geçirdik. Senin derdin benim derdim demek. Yalnız olduğunu düşünerek beni gerçekten çok üzüyorsun. Bunu yapma canım.
Ucala? Ucala.
Ha?
Cevap ver bana.
Ne için? Bana bir şey mi sordun?
Bitto nasıl? Onunla konuştun mu?
O iyi değil. O gerçekten çok hasta. Orada tek başına. Bir şey yedi mi yemedi mi onu bile bilmiyorum. Ne oldu? Neden telefonunu açmadın? Bir fikrin var mı? Ah, senin için ne kadar endişelendik. Telefonun nerede senin? Neden açmıyorsun? Çok endişelendik. Söyle. Söyle telefonun nerede?
Tamam, hadi gel.
Tamam yeter Ucala. Bu kadar yeter.